otuz günlük evliliğim var, on iki senedir para ödüyorum.
Devam ediyor mu peki amcacığım?
Devam ediyor, hala devam ediyor. Evlenmiyor da. Babasının maaşını alıyor, anasının maaşını alıyor, ev kendilerine, benden de alıyor, devletten de alıyor. Ama evlenmiyorlar. Resmi nikah kıydım kaçıyor. Ağam paşam yallah. Şimdi mahkemeye girdik miydin? Mahkemeye erkek sıfır, kadın bir.
Evet.
Heh, bunun çaresi. Bu kadar da olmaz. Soyulanlar pek çok.
Evet. Sadece otuz gün mü evli kaldınız?
otuz gün. Geliş gidişi otuz gün.
on iki yıldır para ödüyorsunuz yani.
on iki yıldır iki bin dokuzdan bu tarafa para diyorum. Artı on beş milyon tazminat, beş milyon avukata para verdim. yirmi milyon para ödedim. üç yüze yakın gram da altınım gitti. Halen de nafaka ödüyorum. Çok da uzakta değil burada. Kuru yemişin üstünde. Bunu hükümet buna çare bulması lazım. Öyle konuşmayla olmuyor. Heh.
Evet.
Kadınlar baş tacımız ama bu da da baş tacımız değil yani.